Alo, Defne. Ben sizin evin önündeyim. Hemen dışarı çık. Seninle konuşmamız lazım. Acil durum. Çık çık. Aşağı insene kız. Ne diye balkona çıkıyorsun?
Ya ne işin var senin burada ya? Serkan görecek şimdi.
Ha, abin görecek diye korkuyorsun. Böyle de serenat yapan aşıklar gibi oldu değil mi kız? Ama bu çok önemli haberi vermek için face to face konuşmamız lazımdı.
Ya ne oldu? Hadi çabuk söyle.
Ha. Maalesef polis kızları bıraktı. Yani plan işlemedi.
Bırakmış mı? Ya sen hani kendine güveniyordun? Senin yüzünden boşu boşuna riske attım ben kendimi ya. Git buradan hadi git.
Çemkirip durma kız. Suç ortağıyız biz seninle. Çok yakınız yani. Hem bir düşün. Polis kızların çantasına telefonları senin koyduğunu bir öğrenirse maazallah sonra gelip beni kurtar diye çok yalvarırsın bu adama.
Nasıl ya? Kimden öğrenecekler ki?
Ha, işte aklını kullan da öğrenmesinler. Neyse, ben şimdilik kaçayım. Abin şimdi bizi böyle serenat yaparken görmesin. Ortak olduğumuzu anlamasın. Sonra bir tenhada buluşuruz nasılsa.
Kızlar, size çay demledim.
Ay cansın ya. İster misin? Olur. Ya vallahi ucuz yırttık. O kadar mutluyum ki.
Kader hala ucuz yırttık diyorsun ya. Kızım haksız yere karakola götürüldük biz. Hırsız muamelesi gördük.
Çakma polyanlı mısın canısı? Her olaydan mutluluk çıkarabiliyorsun da o yüzden şey ettim.
Ya kurtulduk diye mutluyum işte, ne var bunda?
Ya kızlar bizi kim ihbar etti acaba?
Çantamıza telefonları kim koyduysa o.
Yani yurttan kimse yapmaz. Okuldan dönerken de bir yere uğradık mı? Uğramadık. Ha sen bir yere bir bakkala girdin.
Ama orada da bacağımın arasına kıstırdım çantayı. Açtım fermuarı, parayı aldım, kapattım yani imkansız.
Ya zaten hepimizin çantalarına teker teker telefonları koymuşlar.
Bizim iki tane düşmanımız var. Defne ile Kemal.
Defne okulda çantamıza koydu desek telefonları. Ama o kız çalıntı telefonu nereden bulacak ki?
Kemal bulur. Ama okula nasıl girecek?
Hadi diyelim bir şekilde içeri sızdı desek. Yani yok ya, bence giremez, yapamaz öyle bir şey. Ben hiçbir şey anlamadım. Kafam çok karıştı ya. Ben de anlamadım. Neyse hadi çay içelim.
Bisküvi? Songül sen çay içmeyecek mi?
Ya taş gibi ya, yakmış bunları.
Defne sus ya. Kadın elinden geldiği kadar yapmış işte, hadi ye. Mızmızlanma.
Ya yakmış ama yiyemiyorum.
Ay unutmuşum kızım. Ne yapayım? Yıllardır yemek mi yapıyorum?
Ya anne, bizim bir daha hiç hizmetçimiz olmayacak değil mi?
Ben varım ya kızım. Anneler de bir nevi çocuklarının hizmetçisidir.
Sen niye bu kadar neşelisin?
İş buldum ya ondan.
Peki tam olarak ne iş yapıyorsun bu insan kaynakları bölümünde?
Yönetici konumundayım. Ya iş başvurularını değerlendiriyorum. Ya biraz yorucu ama güzel bir iş. Prestijli yani.
Büyük bir şirket galiba.
Hı hı. Evet, çok büyük.
Ay iyi bari. En azından arkadaşlarım sorduğunda utanmayacağım.
Hadi oğlum yemeğini yesene, soğutma.
Tamam anne. Ben biraz pilav alayım. Öyle başlayacağım.
Ne yapıyorsun bakalım Camgöz?
Yeter mi?
Yeter.
Defne pilav?
Yok anne, istemiyorum.
Niye cevap yok güzelim? Bozuldun mu yoksa? Camgöz dediysem köpek balığı manasında değil yani. Çok güzel gözlerim var. Bir abin olaraktan söylüyorum tabii.
Ne oluyor Defne? Telefonu susmuyor akşam akşam.
Hiç ya. Merve'nin canı sıkılıyor herhalde. Geyik yapıyor.
Pilav istemediğinden emin misin kızım?
Yok anne.
Güzel olmuş ama.
Neredeyse hapse atacaklardı çocukları. Neyse ki suçsuz oldukları anlaşıldı da saldılar kızları. Banu sen beni dinliyor musun?
Dinliyorum. Ben de çok sevindim.
Sen yemek listesi yaptın mı peki?
Ay hala sen orada mısın Mesude? Ne listesi Allah aşkına? Boş ver, bitti artık.
Nasıl yani? Yarın yemek çıkarmayacak mıyız? Ben boşuna mı yapıyorum bunca hazırlığı?
Nasıl olsa bizi kovacaklar. Bir de o zehirlenme olayı duyulunca.
E sen adamla konuşmadın mı? Hani bizden memnundu öyle demiş. Niye böyle diyorsun şimdi?
Evet konuştum ama fark etmez. En ufak bir memnuniyetsizlikte bizi silerler. Yok. Bu böyle olmayacak. Ben boşu boşuna çabalıyorum. Benim hayatım böyle kurtulmaz.
Allah Allah. Ne oluyor buna şimdi?